Merhaba arkadaşlar, ismim Tuğba Gürkan, Türk İşaret Dili eğitmeni ve tercümanıyım. Sizlere kısaca Türk İşaret Dili nedir, kimler kullanır, neden öğrenmemiz gerekiyor, onlar hakkında kısacık bir bilgi vermek istiyorum. Türk İşaret Dili, işitme engelli sağır bireylerin kendi aralarıyla konuştuğu, el hareketleriyle konuştuğu bir dildir. Biz nasıl ses yoluyla birbirimizle anlaşıyorsak, o arkadaşlarımız da, sağır arkadaşlarımız da parmakları kullanarak kendilerini bir dil oluşturup anlaşmaya başlamışlar ve buna Türk İşaret Dili deniliyor arkadaşlar. Neden Türk İşaret Dili öğrenmemiz gerekiyor diye sorarsanız, öncelikle vatandaşlık görevimizi yerine getirmemiz lazım. Neden? 3 milyona yakın ülkemizde sağır var ve onlar hayatlarında çok zorluklar çekiyor. Hastaneye giderken, okula giderken, sokakta gezerken, bir yerde otururken gerçekten çok problem yaşıyorlar. Çünkü işaret dili bilen kişi sayısı çok az ve anlaşacakları karşılarında insan yok. Ondan dolayı sadece işaret dili bilen insanlarla temas halindeler. Bunlar da kısıtlı olduğu için hayatları çok kısıtlı oluyor. Bundan dolayı ben sizlere işaret dili öğretmek istiyorum. Mesleki anlamda evet, halk eğitimlerde, sağlık kurumlarında, Sağlık Bakanlığı'nda, özel eğitim veren yerlerde, birçok yerlerde, adliyelerde, karakollarda tercüman olarak görev yapabilirsiniz. Bunları ayırıyorum. Benim için asıl önemli olan sağır bireylerin hayatına dokunmak, onlara yardımcı olmak ve bu bizim borcumuz. Onlara bir borcumuz olarak ben görüyorum. Biz rahatlıkla hastaneye gidip doktora derdimizi anlatabiliyoruz. Ama onlar korkularına doktora bile gitmiyorlar. Çünkü karşılarında onları anlayacak bir doktor yok. İşaret dili bilmiyor çünkü. Giderlerken bizleri çağırıyorlar. Tercüman olarak biz gidiyoruz. Ama doktorlarımız bilse, orada çalışan personeller bilse veya işaret dili bilen çok kişi olmuş olsa onlarla beraber giderler. Lütfen eğitimime katılın ve işaret dilini olabildiğince geliştirmeye çalışalım.